Merhaba arkadaşlar. Bugün de diğer şoför tarafındaki basma yerimin çerçevesi kırık. Sıfırını almak istemiyorum. Kendim nasıl yapabilirim acaba diye bir şeyine yapacağım. Deneme yapacağım. Şimdi şurayı bir ölçelim. Neredeyse aynı zaten. Diğeriyle ikisi aynı. Arkadaşlar 4 santim bu. 40 milim. Şurayı nasıl ölçeriz? Evet, şurayı da şöyle yaparsak biraz daha dayadık mı? 4,5 da bu arkadaşlar. Şöyle baktığımda 4'e 4,5. Diğer tarafında kırık yerini göstereyim size. Kırık olan yer burası arkadaşlar. Şunu şöyle çekeceğiz. Şuradaki sokete tırnağımızla bastırıp şunu elimize alacağız. Aynı bu şekilde yapıp şu oyuklarını açacağım. Şu etrafına da yapıştıracağız yapıştırıcıyla. Buraya kendisi zaten şöyle şak diye giriyor. Sıfırı belki 25-30 liradır şunun. Zaten çalışıyor. Ben değiştirmek de istemiyorum. Kendim yapma şeyiyle uğraşmak istiyorum. Yani becerebilir miyiz diye. Uğraşalım, zararı yok. Zaten vaktimiz var. Hadi bakalım. Arkadaşlar kullanacağım malzeme bir kaporta parçası buldum. Bir arkadaştan aldım. Şöyle kalınlığı ölçtüm ben bununla. 2,5 milimetre falan geliyor yani. Şöyle şey yaparsak. Tam şöyle. 2,5 milim civarında geliyor. Siz bunu kırık, yani bozuk LCD televizyonların kasalarından falan da yaparsanız onlar daha da güzel olur. Benim elime bu geldi. Şimdi şunun genişliği, şu aranın genişliği 4 milimetre var. Pardon 40 milimetre, 4 santim yani. Boylamasına da 4,5 keseceğim. Etrafını düzeltip ovallikler falan yapıp yontmayla şekil vermeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar plastik parçasını kestim. Şu gözlerin girebileceği şekilde ölçüleri falan ayarladım. Yani şu alanla şu alanı içerisini boşaltmam lazım. Ve çevresinde arkadaşlar zımparalayarak falan böyle şekillendirmem lazım. Köşeleri ovalleştirmem lazım. Yani düzgün bir şey çıkarmaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim. Plastiği de şöyle şeyle kestim. Şu şekilde bir dremel setim var. Onun ucuyla kestim, çıkardım. Şimdi bu araları da belli şeye kadar yapacağım. Sonra artık araları nasıl temizlerim bilmiyorum. Yavaş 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 düzgün bir şekilde halletmeye çalışacağım. Sonra bunun üzerine takıp deneme yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şurada şöyle kısa bir size keserken göstereyim.
Bakın arkadaşlar. Bunlar törpüyle de güzelce yapılacak. Arkadaşlar bunları şöyle temizleyeceğim. Temizleye temizleye. Bakın şöyle. Şimdi ikinci defa yaptığımda zaten şu aralar açılacak. Ondan sonra maket bıçağıyla da güzel kesikler açarak bunu düzgün hale getirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bayağı yaptım. Zımparalayınca biraz rengi açılır gibi oldu. Yani şöyle bakın köşelerini falan şöyle sürte sürte ovalleştirdim. Ayrıca şunun üzerinde düzgün şekilde de yanlarını zımparalamaya çalıştım. Ondan sonra ovalleştirdim. Yani ne kadar ovallik yaparsanız o kadar güzel görünür. Şöyle yanları da zımparalarken şuranın zımpara olduğunu düşünün. Dik zımparalamadım da dışarıda görükecek oval yüzey olsun diye biraz daha şöyle meyilli şu şekilde veya şu şekilde zımparaladım. Biraz meyil verdim anlayacağınız. Şöyle bakın kavisli. Köşeleri falan da yapıyorum. Pürüzleri almaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu hazır sıfırda alıp takabilirsiniz. Sıkıntı değil. Ben bu videoyu şey için hazırlıyorum. Hem böyle ülkemizde öyle yerler var ki parça bulamayan insanlar var. Hani kendileri evde hem hobi olarak uğraşsın diye hem de eski ustalarımızı anmak adına, çünkü eskiden ustalar şey yaparlarmış. Yani bir parçayı değiştirmeden önce tamir etme eğilimine girerlermiş. Kendimizce 25-30 lira ora verene kadar 25-30 liraya motoruma benzin koyup dağlara gezmeye giderim diye düşündüm. Ve bakın gayet de güzel görünüyor. Sadece bunun siyahlığını tekrar ortaya çıkarmamız lazım. Çok ince zımparayla üstünü temizleyeceğim, pürüzsüz hale getireceğim. Arabanın ön göğüsünü falan sildiğimiz göğüs sütü derler. Parlatıcı cilalar. Onlarla bunu güzelce bir sildiğimizde, temizlediğimizde bu siyahlık ortaya çıkar arkadaşlar. Bir de onunla silerim. Simsiyah olur. Bunu da bu şekilde buraya oturtturacağız. Biraz daha ufak bir kozmetik şey yapacağız. Sonra arkadan arkadaşlar şu bölgelerden hızlı yapıştırıcıyla olur, kuvvetli yapıştırıcı ne varsa bunu buraya tutturacağız arkadaşlar.
Kapıya da zaten fişini takıp şu şekilde indirip oturtturduğumuzda şıp diye şuralardan oturuyor zaten. Bakın şöyle görünüm güzel olmadı mı arkadaşlar? Benim bu dışarıda duruyordu böyle. Hiçbir para harcamadan kendim bunu çözmüş oldum. Dediğim gibi isteyen parasıyla alabilir. Ama biz hobi olarak uğraştığımız için keyfe keder. Bugün çayımı yudumlayarak yaptım bunu. Bir saatimi aldı almadı yani. Yavaş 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 yavaş. Şöyle de güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yaptık. Şöyle etrafını da güzelce şuralardan hız yapıştırıcıyla çevirdim. Şimdi buraya güzelce oturtturmayı deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Canavar gibi oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu güzelce bir göğüs parlatıcıyla falan sildikten sonra şöyle gayet güzel oldu, bitti.